Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tasarımımız 3D yazıcımızdan çıktı. Şöyle yakından bakın. Tasarladığımız stres çarkında 4 tane rulman kullanmıştık. Bir tanesinin kapaklarını açtım. Toleranslı çizdiğimiz halde rulmanları ben içine zor yerleştirdim. Çekiç yardımıyla bunları yerine yerleştirdim. Tasarımda 0.1 tolerans vermiştik. Bunu 0.15, 0.2 gibi yaparsak yine sıkışarak gireceğini düşünüyorum. Tabi bu yazıcımın toleransına göre sizin bu değerler değişebilir. Kullandığım rulmanı göstereyim. Piyasada en çok satılan dandik bir rulman. Tahminim piyasa değeri 1,5-2 lira. Yerleştirmeden önce buranın iç taraflarını şu tarz keski ile biraz yonttum. Böylelikle rahat girdi. Rulmanlarımızın kapaklarını ise çıkardım. Şöyle çok hafif bir malzemeden yapılmış. İki tarafı da çıkardım. Çıkardıktan sonra WD-40 ile buranın içerisini temizledim. Böylelikle daha hızlı dönüyor. Gördüğünüz üzere bunu sıkmadan önce daha az dönüyordu. Tabi bu dönme hızını artıran faktörler rulmanın kalitesi de. Daha kaliteli bir rulman kullanırsanız daha uzun süre bu dönecektir. Son olarak tasarımda şöyle bir değişiklik yapabilirsiniz. Şurayı 54 mm yapmıştık. 50 mm yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şu an elime çarpmıyor fakat şöyle daha iyi görebilirsiniz. Sonuçta elime daha yakın. Bu mesafeyi azaltarak daha kaliteli bir tasarım yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, montaj kısmından biraz bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.